Giderler ve bir salonda çaktırmadan sanki orada garsonmuş gibi çalışmaya başlarlar. Prodüksiyon.
Hemen bizi işe aldılar mı?
Evet. 2-3 tane sandalye koy prodüksiyon. Hemen. Evet. Orada garsonmuş gibi takılırlarken bizim soyulanlar koşarak bir şerife gitmek isterler. Ama bölgede şerif yoktur. İn aşağı. Bölgede şerif yoktur. Ama şeriften daha önemli birisi vardır. Buraların... Ne yapıyorsun?
Ha, barda çalışmaya başladı deyince.
Arkadaşım niye sapık sapık hareketler yapıyorsun? Evet. Civarın en ünlü haydut kovalayıcısı gitarcı kovboy oralarda dolaşmaktadır. Gitarcı kovboyu görüp koşarak gidin, elini ayağını öpün ve anlatın olayları. 3, 2, 1. Buyurun gitarcı kovboy. Kovboy gelecek.
Ha. Ha, evet. Bir tık geri alalım abi, değil mi?
Gitarcı kovboy gitarının sapından tutmuş ağır çekimde gelmektedir. Müzisyen ağır çekim müziği ver. Arkadaşım siz de barda ağır çekimde, hayır ağır
Sorun yok. Ha.
Ağır çekimden nasıl ya?
çekimde nasıl da soyduk şeyleri, konuşmaları yapıyorsunuz ikiniz. Evet. Gitarcı kovboy ranaran rana.
Ya yalnız benim burada bir şerif yazıyor. Bu ne olacak?
Sen şeriflerin şerifisin.
Tamam.
Tamam. Evet. Gitarcı kovboy çok şey yakaladığı için siz ona şerif şeyi takmışlar.
Şerif.
Saçma bir mantık bu ya.
Evet. Gitarcı kovboy gelir. Ranana. Siz de ağır çekimde gidin. Elini ayağını öpün gitarcı kovboyun. Olayları anlatın. Şeyle, pandomimle. 3, 2, 1 buyurun.
Gitarcı kovboy. Bizi soydular.
Soğana çevirdiler.
Bütün mücevherlerimi aldılar.
Gözlüğümü aldılar. Düşürdüler sonra geri aldım ben.
Benim yılbaşında aldığı kolyemi de aldılar.
Gitarcı kovboy sorsana nasıldı tipleri?
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Tipleri nasıldı?
Bir tanesi erkeğimsi kadınımsı, böyle travestiye benzeyen bir tip. Tam çözemedik. Diğeri güzel bir bayana benziyordu ama onunla ne işi var anlamadım.
Kadına benzeyen erkek gibiydi, erkeğe benzeyen kadın gibiydi.
Bizim de kafamız karıştı. Her şeyi boş verdik, onu düşünüyorum.
Abartmayın, saçmalamayın. Evet, alkışlarla uğurla hanımefendiyi yerine yolluyoruz. Gitarcı kovboy ağır adımlarla salona doğru gelir. Kapıdan içeri tekmeyle girer.
Tekme nerede?
Evet, tekmeyi vuruyorsun. Kapılar açıldığı anda aradan kaçıyorsun, kapı geri gelmeden. Evet. Kafanla işaret et. Yer var mı? Çok konuşmayı sevmiyorsun.
Yer var mı?
Kafa için mi?
Benim için.
Biz
Hemen bir masaya oturtun. Hemen hemen hemen.
Buyurun.
sandalyeler dolu, masaya oturtacağız.
Evet Levent, oturuyorsun ve hareketle sarışın olanı çağırıyorsun yanına. Parmak hareketiyle.
Ha, ben neler gördüm.
Arkadaşım. Tövbe yarabbim. Evet. O parmakla yapma. Başka parmakla yap.
Yok tamam, hazır.
O da olabilir. Tamam. Tekrar parmak hareketiyle çağır. Yanına gelince dedi ki viski, tuvalet, duş.
Ne yapacaklar?
Ya sana ne? Adam kısa konuşmayı seviyor. Yani viski istiyorum. Tuvalet ne tarafta? Burada duş var mı manasında. Evet. 3, 2, 1 buyurun.
Bana diyor.
Viski, tuvalet, duş.
Yerli mi yabancı mı? Bir cümle soracak.
Arkadaşım.
Evet.
Sen anlamamışsın. Adam da çok az konuşuyor. Şey açmaya çalış ama çaktırmadan ağzından laf al.
Ha. Ha tamam. Evet.
Viski, tuvalet, duş.
Ne yapıyorsun?
Açmaya çalışıyorum ben.
<laughs> Lan öyle değil. Adamı açmaya çalış.
Ha laf alma anlamını anladım.
Evet.
Özür dilerim.
Atından bahset falan adama.
Hamurum bozuk.
Evet.
Evet benim. Evet.
Viski, tuvalet, duş.
Evet hepsi burada mevcut. Kalacak mısınız yoksa sadece duş alıp gidecek misiniz? Ya da duş alırken tuvalet olarak da kullanmak istiyorsanız o ekstraya giriyor. Çünkü sonra daha şey çıkmadığı için temizlemek problem oluyor.
<laughs> Pislik yapıyorsun devamlı. Levent de ki kalacağım burada de, bir de dans görmek istiyorum de.
Aha.
Çok özür dilerim, öyle istiyor.
Estağfurullah.
Kalacağım burada. Bir de dans görmek istiyorum.
Tabii.
Sen...
Bizim müzisyen müthiş dans eder.
Hayır hayır gelme. Tam yanından ayrılırken öyle cilveli bir hareket yaparsın ki Levent'in gözü sende kalır. Evet, yap hareketini. Çok cilveli bir hareket yap.
Tabii ki de nasıl isterseniz.
Baka kalırsın Levent.